Olacak.
Ghost Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Kenan. Bugün sizlerle bir duyuru videosundayız arkadaşlar. Premium çekilişi yapıyoruz. Kazanan kişiye bir tane premium dağıtacağız. Ama şartlar şunlar yani: kanalımıza abone olun, bütün videoları beğenin. Bu videonun altında adınızı soyadınızı yollayın. Bir de Skype adresinizi yollayın. Premium çekiliş tarihi 22 Ağustos'ta olacak. Benim doğum günüm. 22 Ağustos'ta doğum günüm ve çekiliş ay premium dağıtacağız.
Yani.
Tamam Hamza, sen anlat şimdi.
Yani şimdi tüm videoları beğeneceksiniz. Ondan sonra abone olacaksınız. Ondan sonra video hakkında görüşlerinizi paylaşacaksınız. Adınızı, soyadınızı, yaşınızı, bir de yani ne amaçla premium aldığınızı söyleyeceksiniz. Yani öyle. Başka bir şey yok yani.
Aynen.
Bir de arkadaş
Abone olun, like atın, bir de yorumunuzu atın videomuza. Bakın gördüğünüz gibi Let's Play Minecraft bölüm 1 bolluk. Bu videoya görüşlerinizi yazın, abone olun, like atın. Ve bu videoda da adınızı, soyadınızı, Skype adresinizi yazın, gönderin. 22 Ağustos'ta zaten video gelecek. O videoyu da Hamza çekecek büyük bir ihtimalle.
yani.
O zaman kimin kazandığını göreceksiniz zaten. İnşallah siz kazanırsınız. Benden bu kadar. Görüşmek üzere. İyi günler.